İyi akşamlar Aybars. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nefise şimdi soruyu okuyacak Aybars, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım Kenan Bey. Sizi de çok seviyorum bu arada. Ezelden beri.
Özgüven harika ailede.
<laughs> Teşekkürler. Evet.
Nefise şimdi soruyu okuyacak Aybars, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Tabii hazırım. Hazırım.
Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A. Skywalker, B. Jack Sparrow, e, C. Jon Snow, D. Biff Tannen. Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A.
Biff Tannen. Biff Tannen.
Tamam, teşekkür ederim Aybars.
Emin misin?
Biliyordum.
Hı, İzledik.
Bak.
Ha, iyi denk geldi.
Ne, neyi?
Filmi biliyoruz.
Biff Tannen.
Gerçekten mi?
Ha.
Geleceğe Dönüş serisinde yer alan kurgusal bir karakter.
Abi. Çok teşekkür ederim ya.
Vay be. Aa, çok güzel denk geldi ha.
Çok sağ olun. Değil mi?
Abi süper bir
Yasir.
Eyvallah.
deneyimdi ya.
<laughs> Çok teşekkür ettim.
Kendine iyi bak.
Çok sağ olun. Süpersiniz. İyi akşamlar.